Meslek hayatımızda bazen çok ilginç tesadüflerle karşılaşırız. Bugün sizlere Polatlı'dan gelen ve ağır bir sağlık sorunu ile bana başvuran, bu arada benim hayatımla da kesişen bir hastanın öyküsünü anlatacağım. Ben Polatlı doğumluyum. Polatlı çok özel bir yerleşim bölgesidir. İki önemli özelliği vardır. Bunlardan bir tanesi Antik Frigya uygarlığının ve başkenti Gordion'un yerleşim merkezidir. Kral Midas'ı bilirsiniz. Bu Polatlı ile özdeşleşmiş bir yapıdır. İkincisi ve benim için çok gurur verici olan kısmı da Kurtuluş Savaşı'nda düşmanın Ankara'ya ayak basmadığı, yani başkentimizin düşmesinin önlendiği son savunma kalemizdir Polatlı. Burada Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Polatlı'nın yakınlarındaki Zafertepe'den Sakarya Kurtuluş Savaşı'mızı yönetmiştir ve düşman bu noktada durdurulmuştur. Bu nedenle Polatlı'dan her zaman mücadeleci ve vatanını çok seven insanlar çıkar. Ben de bununla gurur duyarım. Gelen hastam ilkokul öğretmenimin yönlendirmesiyle gelen sınıf arkadaşım idi. Abisinin ağır sağlık sorunu için başvurmuştu. Abisi daha önce bir düşme sonrasında omurga kırığı nedeniyle vidalı bir ameliyat geçirmiş. Ameliyat sorunsuz tamamlanmış ancak iki ay sonra belinden aşağısının tamamen felç olması tablosuyla bana başvurmuştu. Yaptığımız incelemelerde bunun bir düşme kırığı değil, patolojik kırık dediğimiz tümöral bir olaya bağlı omurga çökmesi olduğunu anladık. Ancak bu omurga kırıkları omurganın boynun birinci kemiğinden kalça kemiğine kadar hemen hemen tüm omurları tutmuştu. Tümör bütün omurları yıpratmış ve çökertmeye uğratmıştı. Ayrıca bu omurgadan omurilik tarafına doğru boyun, sırt ve bel bölgesinde en az altı yedi yerde tümöral oluşum oluşup omuriliği sıkıştırmış ve bu da felce sebep olmuştu. Hastamız çok ağır bir ameliyat geçirdi. Sabah sekizde girdik, akşam yedide ameliyatımız tamamlandı. Ameliyattan sonra tabii ki çok ağır bir, zorlu bir dönem geçirdi hastamız ve ne mutlu ki felç tablosu düzeldi ve ayağa kalkarak yürüyüşünü gördük.
on gün önce geldim. Ayağımı sürükleyerek hastaneye geldim. Allah'a şükür şimdi hemen hemen kendi halimle yürüyorum.
Şimdi bizim hastamız on on beş gün önce belden aşağı kısmı felce gittiğinden dolayı başka bir hastaneye gittiydi. Gülşah hocamız da eski arkadaşımız olduğu için önce Allah onun sayesinde şimdi abim kendi haliyle yürümeye başladı.
Benim sınıf arkadaşım ve ailesi bana bu hediyeleri getirdi Polatlı'dan. Verdikleri mesaj şuydu: Mustafa Kemal Atatürk'ün Zafertepe'den savaşı yönetmesi gibi siz de en tepeden, beyinden bütün hastalıkları yönetiyorsunuz ve hastalıkların geçişine dur diyorsunuz. Ben bundan gurur duydum. Hastama sağlıklı, mutlu, uzun ömürler dilerim.